Birinci denklemi açarak düzenleyelim. 2a eksi 6 eksi b eşittir 3 diyoruz. Sayıyı diğer tarafa atarsak 2a eksi b eşittir. Eksi 6 artı diye geçtiği için 9 olacak. Burada da a eksi 2b var. Eşittir 2. Burada herhangi bir tanesini yok etmekle başlayalım. Burada artı var. Yukarıdakini 2 ile çarparsak b'nin katsayıları mutlak değerce aynı ama ters işaretli olacak burada. Genişletirsek bunu her iki tarafı 2 ile çarpıyoruz. 4a eksi 2b eşittir 2 kere 9'dan 18 geldi. Altta da a artı 2b var. 2'dir. Taraf tarafa topladığımız zaman b'ler gider. 5a eşittir 18 2 daha 20 yapar. Her iki tarafı 5'e böldüğümüzde a değerini 4 olarak buluruz. A'nın 4 olan değerini buraya yazarsak artı 4 diğer tarafa eksi olarak geçer. 2b eşittir 2 eksi 4'ten eksi 2 olur. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde de b değerini eksi 1 olarak buluruz. Çarpımları isteniyor. Eksi 1 ile 4'ü çarparsak eksi 4 çıkar. Doğru cevabımız D seçeneğidir.